Merhaba arkadaşlar, yepyeni video hoş geldiniz. Ben Toronto Üniversitesi Rotman Commerce, Finance ve Ekonomi bölümünden Muhammed İnce. Sizinle birlikte bugün bir takipçimizin talebi üzerine Rocket Companies, roket şirketleri, roket sanayi denen bir şirketin analizini yapacağız. Nasıl bir şirket, alınır mı satılır mı bunlara bakacağız. Arkadaşlar unutmayın, biz burada size mali müşavirlik vesaire falan filan yapmıyoruz. Bizim burada yaptığımız bir analizci bir şirketi bulsa, bir yatırımcı bir şirketi nasıl ele alıp tahlil eder? Biz buna bakıyoruz. Biz buna bakıyoruz. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Neden derseniz bizim yaptığımız YouTube'da yapan kanal yok denecek kadar az. Varsa muhakkak yorumlara yazın. Onlarla bir iletişime geçelim, bir beraber bir canlı yayın yapalım. Çünkü zaten böyle birkaç projemiz var. Çünkü genç ve dinamik bir şekilde borsalara ve ekonomiye bakan çok kanal yok. Birkaç tane amca ve abi var. Ee, onlar da e, Tesla'ya, yani Tesla gibi bir şirkete, SpaceX gibi bir şirkete e, sanki Ülker veyahut ne bileyim Koç Holding'den hisse alıyormuş gibi analiz yapıyorlar. Yani böyle bir sıkıntı var e, maalesef piyasada. Fakat onların da suçu değil. E, gençler bu işe biraz atılması gerekiyor. E, lakır diye bir köşeye bırakalım. Roketsan, roket sanayi bakalım. on dakikalık veyahut on beş dakikalık bir analiz istiyoruz. Şimdi hemen Yahoo Finance'a girdik. Roketsan'a baktık. Şimdi Rocket Companies R K T diye geçiyor. Bu arkadaşlar New York borsasını alıp satın alıyorlar. Şimdi bu R K T Rocket Company, ben biraz baktım. Bunların aslında ana birimi var. Hani Koç Holding'in altında on tane şirket olduğu gibi bunların, bunların da bir baba e, holding şirketinin adı Rocket Holdings. Yani Rocket Holding'leri bir sandalye düzeltelim bir saniye. Aynen sandalyemizi de düzelttiğimize göre. Rocket Companies. Ee, bunların bir baba holdingi var. Rocket Holdingler denen. Rocket Holdingler şimdi arkadaşlar biliyorum biraz ismi uzaya doğru kaçıyor. E, fakat Rocket e, Companies'in ne uzayla ne uçakla ne de bir e, nükleer bilmem neyle hiçbir alakası yok. Bunlar tamamen e, para üzerine çalışan, yani e, ev kredisi veren, borsa veren, insurance sağlayan, insurance neydi? E, sigorta. Kelimeyi unuttum nedense. Sigorta şirketliği yapan vesaire böyle bir şirket, yani para üstünden dönen ve garantörlük yapan bir şirket. Ev alırken ev fiyatları biten, biçen bir şirket. E, araziye fiyat belirleyen bir şirket. Bunların roketle, uzayla, mekikle vesaire arabayla bir alakası yok. Fakat birkaç tane değişik sektörde, teknolojide, reklamcılıkta atılımları var. Şimdi bu Rocket Companies'i ben aslında biraz evvel bir analiz çektim on dakikalık. Teknik arızadan sonra dolayı en baştan başlıyorum videoyu. Ondan dolayı hafif bir ön bilgilendirme <laughs> doldu kendime. Bu arkadaşlar Ağustos'un ikisinde galiba piyasaya çıkmışlar. Yani bir ay evvel. Bir aydan e, on gün fazla veya işte bir aydan biraz daha fazla bir şekilde. Bu arkadaşlar Ağustos'un ikisinde piyasaya çıkmışlar, kendilerini tanıtmışlar. Ama bin dokuz yüz seksen beşten beri var olan bir şirket.
Ondan dolayı şu şirketi Google'a girerseniz böyle ee, çok güzel bir fotoğraf çıkıyor. Bunlar bunların ana sayfalarında da bu şirket bu fotoğraf vardı. Şu fotoğrafı eğer karşılaştıysanız bu fotoğrafla, bunu bir yapayım, açayım. Ee, open image in new tab. Fotoğrafı yeni linkte aç. Heh, gördünüz mü arkadaşlar? Net değil ama sıkıntı değil. Rocket şirketleri diyor. Bakın Amrock çok meşhur Amerika'da e, ev e, kredisi veren, arabalara e, ne bileyim insurance sağlayan veyahut bu arkadaşlar dediğim gibi arazilere, gayrimenkullere e, evet bu bir milyon, bu bir milyon, bu bir milyon dolarlık evdir, bu beş yüz bin dolarlık evdir, bu ise e, ne bileyim on milyon dolarlık bir şatodur. Yani bunlar fiyat belirleyen bir kurum. Yani böyle e, ağır siklet aslında hacmi yüksek olan şirketler arasında Amrock çok meşhurdur Amerika'da. Bilenler bilir. İşte para borç verme, işte ev alım satım vesaire böyle bir şeyle ilgileniyorlar. Bu onların e, sitelerinde de vardı ona benzeyen bir fotoğraf. E, Rocket Company şirketi zaten burada. Siz girip bakabilirsiniz. İşte hisse fiyatı bilmem ne, yatırım yaparken dikkatli olmanız gereken, niçin bize yatırım yapmalısınız demişler ki biz markette çok mühimiz diyor falan filan diyor. E, elektronik olarak alım satımlarla uğraşıyoruz. E, çok büyük şekilde büyüyebiliriz. Klasik reklamcılık falan filan diyorlar. Ama bu adamların yalan söylemediği bir konu var aslında. Bloomberg ve Economist'in aslında patır patır bağırdığı, insanların Türkiye'de dalga geçtiği birkaç tane YouTube'da ben takip ediyorum. E, borsa kanalı var. Bu konu hakkında konuştular ama biraz saçma konuştular. E, bu şirketin Ağustos'un ikisinde piyasaya çıkması bile az önce diyeceğimizi ispatlıyor. Economist ve Bloomberg zaten bunu tasdik etti aslında. E, Amerika'da olmadığı kadar ev kredilerine şu an rağbet var. Ev almaya rağbet var. Niçin? Çünkü faiz rakamları çok düştü. Ee, Amerikalılar için faiz rakamı düşük olduğunu unutmayın. Faiz neydi? Paranın bedeli. Biz bunu geçen videomuzda da söyledik. Yani ben on dolar, yüz dolar alıyorum. yüz doların bedeli bir dolardır. Yani ben parayı geri ödediğimde yüz bir dolar ödeyeceğim. Bu nedir? yüzde bir faiz manasına gelir. Ee, paranın bedeli ve fiyatı düştüğünde, e, bir şey indirime düştüğünde herkes alır. Paranın fiyatı düştüğünde insanlar para borç alıyorlar. Hani bu işin e, maalesef e, bir nevi tefecilik gibi ama öyle işte bu işler. E, ev kredi fiyatları düştüğü için ev almaya rağbet var. Yani oteller olmadığı kadar millet otel açıyor, zenginler. E çünkü artık e, açabiliyorlar. Açamazken artık açabiliyorlar. Böyle bir duruma geldi. Bir de ümitleri var. En baştan turizm başlar vesaire vesaire diye. Onlar ayrı bir konu. Onlara hiç girmeyelim şu an. O başka bir video. Bahsi diğer. Fakat Rocket Companies, roket şirketlerine baktığımızda şu an yirmi iki yetmiş beşte hisse fiyatı yüzde birlik bir düşüş yaşamış. Cuma günü hiç önemli değil. yüzde bir nokta yedi, yüzde ikilik bir düşüş önemli değil. Bir günlük fiyat değişimidir. Zaten Ağustos'un ikisinde piyasaya çıkmış daha taze, yepyeni, dalından koparıl, yani dalından düşmüş bir şirket. Birkaç tane istatistiğine bakalım burada. Diyor ki elli iki hafta diyor da bu yani bir ay içinde toplam on yedi ile otuz dört arasında gidip gelmiş bir olan şirket. Şu an Cuma günü sekiz milyon, sekiz nokta bir milyon alıp satılmış. Normalde bu otuz bir milyon alıp satılan bir şirket. Market hacmi kırk bir forty-five billion dollars, kırk beş milyon dolar e, ağır siklet bir şirket. Unutmayın, bunlar ev kredisi veren bir şirketler. E, bu yıllık hedefleri hisseyi yirmi sekiz dolara çıkarmak ve oraya bu yıllık oraya kadar sabitlemek diyor bize. Şimdi yirmi sekiz dolara bunlar burayı sabitlerlerse yirmi iki dolardan yirmi sekiz dolar bir yükseliş ee, küçük bir miktar gibi gözükebilir. Ben bunu buraya açık. Bak, ben hep minimumları hesaplamanın hastasıyım. Bir şeyi ben en düşükten hep hesaplarım. Niçin? Ee, ne demişler? Umma ki küsmeyesin. Şimdi biz standardımızı eğer eğer kazancını sen gözünde şunu hes- bak unutmayın. Amerika borsası, burada ben şu an kendimi de zoom in yapayım da kendimi vereyim ekrana. Amerika borsası yılda yüzde on beş büyür. Ortalama hani yüzde yirmi maksimum, kıyamet koptu yüzde dokuz en aşağı diyelim. yüzde on beş ben kendime bir ortalama veririm. Amerikan borsası S and P beş yüz endeks olarak yılda yüzde on beş büyüyorsa benim yatırdığım para eğer yıl sonunda yüzde on beşin üstündeyse ben marketi zaten yenmişimdir. Yani Amerika e, endeksini zaten geçmişimdir. Her ay yüzde on beş kazanıyorsam endeksi yıl sonunda on iki ile çarparak geçmişimdir. Yani bu, bu benim hep yap, kafamda yaptığım bir matematik. Kendinize bir şey belirleyin. Mesela deyin ki ben yılda parama yüzde yirmi katacağım. Bakın bu çok ciddi bir rakamdır. Çünkü eğer bir paranız hiçbir şey yapmıyorsa sadece üç beş yatırımlar sağdan soldan paranız sene sonunda yüzde yirmi katıyor. Yani olacak gibi değil. Faizsiz bir şekilde paranıza değer kattınız. Hayır diyeceksin ki faizle değer katsam ne olur? E bir şey olmaz. E fark nedir diyeceksiniz. Hayır, faizi alan var, almayan var. Faiz alsan da bankaya bağımlı yaşıyorsun sen. Hayır, yarın faizin verdikleri faiz rakamı yüzde beşe düşer. E senin paran yılda yüzde beş artar. Ama sen borsada bir rakamı tutturursan seneye o rakamın biraz daha üstünü tutturursun. Öyle sen bu işi artık tık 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 bir bakmışsın. Bir bakmışsın sen gündelik alım satımlarda güzel karlar yapmaya başlamışsın. Veyahut haftalık, aylık alım satımlarda sen belirli bir miktar üretebiliyorsun ve kendi kendine sen çünkü artık ticaret yapabiliyorsun. Ee, oradan ondan dolayı kendinize bir standart belirleyin. O standardın üstünü geçen şirketlere yatırım yapabilirsiniz. Şimdi bu şirketin hedefi yirmi sekiz dolar çıkarmak hisseyi. Şu an yirmi iki dolarda. Hani örnek veriyorum. Bir insan şu an bu piyasaya girse yirmi sekiz on yedi eksi yirmi iki yetmiş beş, fiyat değişikliği kaç? beş kırk beş. Bunu e, buna böldüğümde yüzde kaçlık bir büyüme? Yüzde yirmi üçlük bir büyüme arkadaşlar. Şu an bu hisse alsan şirketin hedefi olan yirmi sekiz dolar çıksa yüzde yirmi üçlük bir büyüme kat etti. Marketi iki ile çarparak geçtin, bitti işte yani. Kâr yaptın. Ha, bu ne zaman olur ben bunu demiyorum. Bu belki bir yıl sonra olacak bir rakam. Fakat imkansız bir şey değil. Ben bunu, bu bana yorumlar yorumlarda değil de Instagram üzerinden bu soru çok geliyor. İnsanlar nedense YouTube'da yorum bırakmak istemiyor çünkü herkes görebildiği için Instagram'da mesaj atıyor, takip etmiyorsunuz. Instagram'da takip edebilirsiniz. at Borsa Toronto diye. Çok güzel bir e, kanalımız var. Oradan da bilgilendirmeler yapıyoruz.
E, diyor ki e, arkadaşım yüzde yirmilik bir büyüme ne kadar iyi midir? yüzde onluk bir büyüme iyi midir? Ben size söyleyeyim. yüzde on beşin üstünde yüzde yirmi üçlük bir büyüme bir tane hisseden kazandıysan bir yıl içinde çok güzel bir şey. Başka bir hisseden de yüzde yirmi üç kazanırsın. Örnek veriyorum. Bunlar tabii ki de vadeli yatırımlar. Ama ben bu şirketin için hoşuma gitti? Çünkü bunlar e, para borç veriyorlar. Ev alım satımında yardımcı oluyorlar. Insurance. Insurance'ı ben nedense arkadaşlar şimdi ben size dürüst olacağım. Insurance kelimesini insurance yanlış, sigorta ya, Allah'ım kendi kafamı karıştırıyorum. <laughs> Pardon arkadaşlar. E, sigorta e, satan bir şirket. Sigorta falan filan da uğraşıyor. E, bir yıllık hedefleri yirmi sekiz dolar dedik. Şimdi biz bunun figür şeyine hiç bakmamıza gerek yok. Grafiğine bakmaya gerek yok. Çünkü zaten bir ay piyasaya çıkmış bir şirketin grafiğinin bakmanın bir anlamı yok bana göre. Çünkü biz kısa vadeli değil, yeni çıkmış böyle bir şirket en az altı ay tutulur. Çünkü altı ayda kendisine ciddi bir kar katacak bir şirket. Unutmayın. Bu şirketleri ben şimdi e, profil analizine daha bakmadım. Ben öbür, yani bir önceden bakamamıştım. Fakat tahminim size söyleyeyim. Eğer bir şirket e, kredi alıp veriyorsa bu şirkette nakit yoktur. Çünkü unutmayın, kredi faiz sistemi üstünden yürüdüğü için ortada aslında bir para yok. Olmayan bir parayı sen birisine satıyorsun. Ya biz faiz sistemi hakkında bu kanalda video çeksek bence tutar. Patlayan videomuz bizim o olur. İnan ben bu kanalda var ya üç dört videoluk biz bir seri çeksek sizinle arkadaşlar. Faiz serisi diye. Faizli banka sistemi nasıl yürür diye. E, ve faiz sistemindeki patlaklar, ona göre biz neye göre bir şekil almalıyız? Çünkü faizli bir şirkete para yatırdığında unutma, paran hemen batabilir. Çünkü o para, o şirkette nakit para yok aslında. O şirketin hiçbir parası yok. Olmayan bir paradan dönüyor. E, çok değişik bir mekanizma. Bunun hakkında konuşsak bence bizim patlayan videomuz olur. Zaten dört yüz dört yüz elli izlemeli bir video var borsa hakkında. Şu an borsaya girme diye. Eğer izlemediyseniz izleyebilirsiniz onu da. Ee, reklamımızı yaptıktan sonra hemen devam edelim <laughs> videomuza diyeceğim de. Profile bir bakalım. <laughs> Ee, bunlar e, Detroit, Amerika'da Michigan Detroit'te olan bir tane şirketler. C E O'ları vesaire burada yazılı. Adamları araştırabilirsiniz. on bir milyon dolarlık bir ödemeleri var. İşte yetmiş üç doğumlu adam. Hem C E O hem director J bilmem ne. on bir milyon dolarlık bir geliri var. Vesaire vesaire işte zart zurt yazıyor adamlar hakkında. Şirket nasıl bir şirket? Diyor ki bunlar businesslere, şirk-, e, businesslere çok güzel, e, f-, e, kredi veren, kredi veriyorlar. E, ev alma, şirket alma kredileri veriyorlar. E, vesaire vesaire yazıyor. Bunları okuyabilirsiniz. Şimdi bunların bir birkaç tane finans şeyine bakalım. Financials. Şimdi bu şirket iki bin on yedi senesinde, e, total revenue, toplam getirdiği gelir üç nokta dört milyon dolar.
Bunların e, interest expense yani faizle alakalı maliyetleri yüz seksen nokta dokuz bin dolar. E, net income yani net olarak karları nedir? Zarar şey zarar, zarar demeyeyim de gider çıkarıldıktan sonra kar nedir? yedi yüz yetmiş milyon dolar vesaire. Bunlar income statement. Bu gelir tablosu. Bakın buna bakarak biz şimdi kendimizi aldatabiliriz ama bu gelir tablosu. Ben aslında buna fazla alakadar olmuyorum. Ee, gelir tablosu budur. Ama burada yukarıda income statement gelir tablosunun yanında balance sheet. Bunların e, balance sheet'i var. Balance sheet'e bakarsanız, balance sheet kısmı ikinci taba bakarsanız burada şirketin sahip olduğu mal, mülk, para hepsinin toplamına assets deniyor. Toplam asset yirmi milyon dolar değerinde. Geçen sene toplam borçları ise toplam yirmi milyon dolar sıfır sıfır dengeleniyor. sıfıra sıfır oluyor bunlar. Şirketin bakalım borcu falan filan diyor ki mal mülke şirketin borcu tam tamına denk. Zaten bunlar hep muhasebe tekniği, muhasebecilik bilen arkadaşlar bu işleri yakından takip ederler. Şimdi biz burada neye bakacaktık? Kendi kafamı hiç karıştırmayayım. Historical data değil, istatistik. Heh, statistics, istatistiklere bakıyoruz. Market cap kırk altı milyon dolarlık bir şirket. Eee yüzde kırk yedilik bir kar istiyorlarmış. Her yaptıkları ticaretten yüzde kırk yedilik bir kar istiyorlar vesaire vesaire. Bunlar toplamda on milyon dolarlık bir gelir getirirken bunların geriye kalan net olarak karları beş five billion dollars, beş milyon dolar. Fakat bunların borcu kaç? Aslında buna bakmak gerek. Total debt, toplam borç yirmi iki milyon, yirmi iki milyon dolar. dört katı kadar. Eldeki nakitin dört katı. Toplam nakit ne kadar? dört. Borç yirmi iki. Yani toplam beş katı, altı katına yakın bir şekilde adamların borcu var. Bundan dolayı elde gezen nakit eksi altı milyon dolar. Bakın eksiden dönüyorlar. Fakat ben size şimdi söylüyorum. Şu an eksiden döndükleri halde vesaire vesaire. Ben şimdi bir soru sormak istiyorum size. Amerika'da herkes ev borçları alıyor. Millet ev almaya rağbet ediyor. Bu şirket altı ay içinde gerçekten ciddi bir değer katacak gibi gözüküyor. Kendi araştırmanızı yapabilirsiniz. Benim tavsiyem bu şirketi araştırdıktan sonra ev alıp satma sektörüne iyice bir bakın. Amerika'daki ev alım satım sektörüne muhakkak ama muhakkak inceleyin ve göz atın. Niçin diyeceksiniz? Şimdi ben bir saniye şu ekranı bir ayarlayayım sizin için. Ev alım se- e, satım sektöründe insanlar ev e, için para alıyorlar ya.
Hangi şirketlerden para alıyor? Hangi banka? Bunu araştırmanız gerekiyor. Bunu siz tespit ettikten sonra iş bitmiştir. Çünkü Amrock bunların alt şirketi ne durumda? Rocket Companies bu olayda ne durumda? Şimdi ben size bir on beş yirmi dakikalık bir analizi bunları anlatamam. Benim yapacağım tek şey bu şirket nasıl, karım var, zararım var. Bu işin mantığını size söylerim. Bu, e, bu borç üzerinden dönen şirketlerin nasıl para kazandığını size söyleyeyim. Faizle para kazanırlar. Tek para mekanizmaları elde büyük bir sermaye vardır. Büyük bir sermayenin üstünden e, artık isimlerini duyurmak için büyük bir sermayeyle başlarlar. Meşhur bir şirketse büyük bir sermayeye ihtiyaç yoktur. E, çünkü insanlar zaten gelir paralarını sana yatırır. Sen de o parayı başkasına verirsin. Böyle döner. Faizle para kazanmış olursun. E, fakat elde var sıfır. Kağıt üstünde paran var. Nakitte baktığımız gibi şirket eksi altı minus e, negative six billion dollars. Eksi altı milyon dolarlık bir negatifle döner. Gerçekten büyük bir rakam. Böyle bir şirket için küçük bir rakam da olabilir. Ee, dediğim gibi rakiplere bakın. Hep dediğim gibi rakiplere bakın. Millet nereden alışveriş yapıyor? Nereden paralarını borç alıyor? Buna bakın. Bu halükarda ben üç beş saate baktım. Yabancı yatırımcılar bu şirketin çıkacağını söylüyorlar. Şu anki fiyatı biraz yüksek. Hafif fiyat düşmesinden sonra fiyat yirmi sekizi aşacak. Çünkü fiyat otuz dördü görmüş. yirmi sekizi aşıp otuz dördü aşıp yukarı doğru hareket edebilir. Böyle potansiyel olan bir şirket. Araştırmanızı tavsiye ederim. Ee, daha da teferruatlı bir şekilde araştırmanızı tavsiye ederim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Unutmayın ki e, unutma. Bu kadar da unutmayın unutmayın olmaz ki her bir videonun sonunda. Çok özür dilerim. <laughs> Bir yorum bırakın. E, genç ve dinamik bir şekilde analiz yapıyoruz. E, ruhu genç olan insanlara da hitap ediyoruz. Unutmayın. Videoyu paylaşın. Kolay gelsin.